Tanrım bana bir yanılgı bahşet. Uzasın boyum öğle vakti, gece yarısı korkusuzca tırnaklarımı keseyim. Çek sıyır zihnimden şüphe perdesini, değiştir içimdeki belirsizlik bahçesini. Soluklanırken gölgeli koltuk altlarında, alnımda Michelangelo'nun parmakları, aklımda kagir bir kızakta iman edilmiş sorular, iman tahtamda bazı garip çıtırtılar. Bir yanım varlık, bir yanım yokluk. Düşman iki kardeşin kokusu sinmiş kanıma. Ruhumla tenim kavgadayken canımda, toparladım her şeyi vardım da yanına, bir baktım ardıma, hep araftayım. Sabah kirli giysisini yeniden giyerken sakallarımda aşkın 3 günlük sızısı. Şimdi anlıyorum ki derinden herkes kendi yarasını sıvazlar, herkes vurulduğu yerden tutar dünyayı. Tanrım bana bir yanılgı bahşet. Yine geceleri dostlarıma küseyim. Yolda giderken ansızın durayım da unutulan şeyler için geri dönebileyim. Tanrım bana bir yanılgı bahşet. İnanmak bir yanılgıysa eğer. Bıraktım kof yüreklerde gezinmeyeceğimi çocuklara. Aptalların diyarında gözlerime mil çekiyorum. Sen yeter ki konuş, ben bütün kulak kesiliyorum. Geldim dergahına, kapında sana sesleniyorum. Tanrım bana bir yanılgı bahşet. Aşk bir yanılgıysa eğer.